Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden hoplayacak, koltuklarınızdan kalkıp telefonlarınızı elinizden düşüremeyeceksiniz. Hazır olun çünkü bu transfer sezonu tam bir bomba gibi patlayacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin, çünkü sizlerin desteğiyle bu devrim niteliğindeki haberler daha da büyüyecek. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe, İspanya La Liga'nın süperstarı yirmi altı yaşındaki forvet oyuncusu Carlos Fernandez için, Real Madrid ile kıyasıya bir pazarlık içine girmiş durumda. Piyasa değeri tam tamına seksen beş milyon euro olan bu fenomen, forvet için Fenerbahçe yetmiş milyon euro bonservis teklif etti ve bu teklif Jose Mourinho bizzat onayladı. Mourinho'nun oyuncunun üzerinde bizzat durmasının sebebi, geçen sezon otuz sekiz maçta attığı yirmi sekiz gol ve yaptığı on iki asistle adeta takımını sırtlayan maestro performansı. Rakip kulüp Galatasaray'da devreye girmek üzereydi ancak Fenerbahçe'nin Mourinho'nun ısrarıyla bu transferde kartları son anda yeniden dağıttığı söyleniyor. Şimdi gelelim asıl şoka. Fenerbahçe'nin defans hattını tamamlamak için gündeme aldığı otuz yaşındaki İtalya Serie A'nın canavar stoperi Marco Rinaldi için Juventus, tam elli milyon euro bonservis talep ediyor ama Sarı Lacivertliler, kırk beş milyon euroluk teklifini yaptı bile. Bu transferde Mourinho'nun teknik ekibine verdiği talimat, Rinaldi'nin pas oyununda üst düzey ve hava hakimiyetinde eşsiz olması, bu ismin Fenerbahçe savunmasını efsane bir seviyeye çıkaracağı yönünde. Geçen sezon otuz dört maçta sadece bir gol yediği takımında beş asist yaparak defansta adeta devrim yarattı. Bu transfer gerçekleşirse Türkiye tarihinin en pahalı savunma transferi olacak ve rakip kulüpler bu atılım karşısında şaşkınlıklarını gizleyemeyecekler. Ve işte en büyük sürpriz. Jose Mourinho'nun bizzat müdahil olduğu, Premier Lig'in en hızlı kanat oyuncularından biri olan yirmi dört yaşındaki İngiliz yıldız Jamie Fletcher için Chelsea ile büyük bir pazarlık yürütülüyor. Piyasa değeri altmış milyon euro olan Fletcher, geçen sezon otuz altı maçta on beş gol ve yirmi asist yaparak fenomene dönüşmüş durumda. Fenerbahçe, Chelsea'ye elli beş milyon euro bonservis ve yıllık on milyon euro maaş teklif etti. Bu rakamlarla Türkiye'de bir ilk gerçekleşmek üzere. Mourinho, Fletcher'in hızı ve oyun zekasıyla Fenerbahçe'nin saldırı hattında adeta tsunami yaratacağını belirtti ve taraftarın heyecanını doruklara çıkardı. Kaynaklarımdan aldığım diğer bilgiler arasında, yirmi sekiz yaşındaki Brezilyalı orta saha oyuncusu Gabriel Santos da var. Santos için Flamengo kulübü tam kırk milyon euro bonservis talebinde bulundu ancak Fenerbahçe'nin otuz sekiz milyon euroluk teklifi, yedi yıllık uzun vadeli sözleşme ve maç başı performans bonuslarıyla destekleniyor. Geçen sezon Santos, otuz iki maçta on gol ve on sekiz asistle oynadı, piyasa değeri kırk iki milyon euro ve Mourinho'nun onu takımın orta sahasında hem yaratıcı hem de savaşçı rolüyle kullanmayı planladığı ifade ediliyor.
Bu transfer gerçekleştiğinde orta saha adeta bir devrim geçirecek ve rakip kulüpler bu hamleden sonra sadece seyirci kalacak. Ayrıca Fenerbahçe'nin kaleci transferinde de bomba etkisi yaratacak bir gelişme var. yirmi dokuz yaşındaki Almanya Bundesliga kalecisi Lucas Müller için Bayern Münih otuz milyon euro bonservis istedi, ancak Fenerbahçe'nin yirmi sekiz milyon euro artı bonuslarla dolu dev anlaşması hazır. Müller geçen sezon otuz dört maçta kalesini yirmi kez gole kapattı, başarılı kurtarışlarıyla rakip forvetleri adeta çaresiz bıraktı. Mourinho'nun kaleci antrenörüyle birlikte bu transferi bizzat yönettiği ve Müller'i Türkiye Ligi'nde kalecilik tarihinin en iyisi yapmak istediği kulislerde konuşuluyor. Devamında bir başka müthiş haberle karşınızdayız. Fenerbahçe'nin genç yetenek avcısı olarak görülen yirmi bir yaşındaki Fransız orta saha oyuncusu Antoine Dupont için Paris Saint-Germain ile pazarlıklar hız kesmeden devam ediyor. Dupont piyasa değeri yirmi milyon euro olmasına rağmen, geçen sezon yirmi sekiz maçta sekiz gol ve on iki asistle genç yaşına rağmen olağanüstü bir performans sergiledi. Fenerbahçe, P S G'ye on sekiz milyon euro bonservis ve oyuncuya beş milyon euro yıllık maaş önerdi. Mourinho, Dupont'un dinamizmi ve oyun kurma becerisiyle takıma yeni bir soluk getireceğini ve geleceğin efsanelerinden biri olacağını sık sık vurguluyor. Rakip kulüpler bu genç yetenek için kıyasıya mücadeleye girerken, Fenerbahçe'nin sabırla ve stratejik hamlelerle bu transferi kazandığı konuşuluyor. Bir diğer bomba gelişme ise, yirmi yedi yaşındaki İspanyol sağ bek Alejandro Martinez için Barcelona'nın otuz beş milyon euroluk bonservis talebine rağmen Fenerbahçe'nin otuz üç milyon euroluk teklif yaptığı yönünde. Martinez geçen sezon otuz üç maçta dört gol ve on asist yaparak defanstan hücuma müthiş katkı sağladı. Piyasa değeri otuz sekiz milyon euro olan bu oyuncu, Mourinho'nun taktik planlarında sağ kanadın vazgeçilmezi olacak gibi görünüyor. Mourinho'nun Barcelona'daki eski öğrencisi olması bu transferi daha da anlamlı kılıyor. Taraftarlar bu transferin gerçekleşmesi için gün sayıyor. Son olarak, Jose Mourinho'nun bizzat yönetimle yaptığı görüşmeler sonrası, Fenerbahçe'nin forvet hattına yirmi dokuz yaşındaki Arjantinli süperstar Diego Valente için altmış milyon euroluk rekor bir bonservis teklifi yaptığı kesinleşti. Valente geçen sezon kırk maçta otuz beş gol ve on beş asistle adeta canavar gibi performans sergiledi. Piyasa değeri doksan milyon euro olan bu oyuncunun Türkiye'ye gelmesi futbol tarihimizde yeni bir dönemin başlangıcı olacak. Mourinho, Valente'nin liderlik vasıfları ve bitiricilik özelliğiyle takımı şampiyonluğa taşıyacak efsane bir transfer olduğunun altını çizdi ve taraftarların kalplerini coşturdu. Rakip kulüpler, özellikle Beşiktaş ve Galatasaray, bu rekor teklif karşısında şaşkınlıklarını gizleyemediler ve transferde Fenerbahçe'nin önüne geçmenin neredeyse imkansız olduğunu belirttiler. Tüm bu gelişmeler ışığında Fenerbahçe'nin transfer sezonunda tarihi adımlar attığını rahatlıkla söyleyebiliriz.
Carlos Fernandez'den Marco Rinaldi'ye, Jamie Fletcher'dan Gabriel Santos'a, Lucas Müller'den Antoine Dupont'a, Alejandro Martinez'den Diego Valente'ye kadar süren bu inanılmaz transfer furyası, Mourinho'nun stratejik zekası ve yönetimiyle birleşince, takımın önümüzdeki sezon adeta şampiyonluk için kurulmuş bir efsane kadroya dönüşeceği kesinleşti. Bu oyuncuların her biri, piyasa değerlerinin çok üzerinde bonservislerle ve yüksek maaşlarla takıma katılarak, Fenerbahçe taraftarlarının heyecanını doruklara taşıdı. Önümüzdeki videolarda, bu transferlerin detaylı analizlerini, oyuncuların Fenerbahçe formasıyla nasıl parlayacaklarını ve Mourinho'nun taktik planlarını masaya yatıracağız. Bu yüzden mutlaka kanalımızda kalın ve yeni içeriklerden haberdar olun. Tekrar hatırlatıyorum, kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi belirtin, çünkü bu transferler sadece bir başlangıç ve Fenerbahçe'nin futbol sahnesindeki devrim yolculuğu henüz bitmedi. Heyecan burada bitmez, yeni gelişmeler için takipte kalın.